Eski oyunlar gerçekten bir başkaydı. Sizi bilmem dostlarım ama ben artık oyunlardan pek de bir zevk alamıyorum. Ne zaman yüksek grafikli bir oyun açsam yarım saat oynayıp kapatır oldum. Aksine basit oyunlar beni daha da bir içine çeker hale geldi. Çocukken babam bana ilk bilgisayarımı aldığında o zaman tüplü monitörler var, beyaz kasalar var. Dönemi için çok güzel sayılır ama şu an baksanız külüstür deyip çöpe atabilirsiniz. Babam o bilgisayarı getirince dünyalar benim olmuştu mesela. Tabii ilk başlarda oyun CD'leri hakkında bir fikrim olmadığı için internetten flash oyunlar oynardım. Bir gün babamla gezmeye çıktık. Beni arkadaşının dükkanına götürdü. Bir baktım, gözlerime inanamadım. Çünkü oradaki bilgisayarda çok güzel oyunlar vardı. Tabii o zaman Türkiye'de orijinal oyun bulmak çok zordu. Bu nedenle oyunlar genellikle korsan satılırdı. GTA serisi en çok dikkatimi çeken oyunlar olmuştu. Sebebi de kapaklarını sevmemdi. Eskiden şimdiki gibi oyunların videolarını izleyip satın almak gibi bir şey yoktu. Kapağına bakıp kararımızı verirdik. GTA Vice'de almıştım, hiç unutmuyorum. Işık hızında eve gidip oyunumu oynadım. Ayrıca eskiden grafik iyidir, kötüdür falan bilmediğimizden ötürü direkt oyunu oynar, keyfimize bakardık. Şimdilerde ise o zevki artık bulamıyorum. Kardeşim benden küçük olmasına rağmen o da benim zamanımdaki oyunları oynayarak büyüdü. Geçenlerde arkadaşlarıyla buluşmaya gitti mesela. Eve geldiğinde elinde 8 tane oyun vardı kutulu. Oyun satan bir yere gitmiş, almış da almış. Şimdilerde en büyük zevklerinden biri oyun koleksiyonu yapmak. Eskilerden bir şeyler biriktirmek gerçekten ayrı bir haz veriyor insana. Kardeşim o zamanlar dünyada bile yoktu ama PlayStation 1-2 almayı çok istiyor mesela. Bense daha çok işin bilgisayar kısmındayım. İşimi gücümü göreyim yeterli diyorum. Arada sırada Valorant oynamak yeterli oluyor benim için. Başkalarını incelediğimde de benzer durumu görüyorum. Sanki artık hiç kimse oyun oynarken heyecanlanmıyor gibi. Çocukken oyun oynamanın ayrı bir mutluluğu vardı. O zamanlar daha önce böyle bir şey görmediğimiz için ekstra zevk alıyor olabilirdik. Sonuçta çocukken halının üstünde araba sürerken birdenbire istediğin oyunlara erişir hale geliyorsun, mutlu oluyorsun. Şimdilerde ise bu her şeye ulaşmanın kolaylığı aldığımız zevki azaltmış olabilir. Tabii yine eğlenmesini bilen çok güzel eğleniyor. Sizlerde de eminim bu tarz sıkılganlıklar vardır. Çocukken yapmayı çok sevdiğiniz ama şimdi asla zevk vermeyen şeyleri mutlaka yorumlara yazın dostlarım. Ben de biraz geçmişi yad etmek için GTA Vice'de oynayayım. Kendinize çok iyi bakın, hoşçakalın.